Bir kırmızı ışıktan daha merhaba. Kırmızı başlıklı adamdan merhaba. Ee, bugün size S J Cam e, Action kameralar var biliyorsunuz kullandığımız. Ee, uygun fiyatlı olmasından dolayı da bayağı bir kullanımı yoğun şu anda. Yani bayağı bir tutuluyor. GoPro kalitesinde görüntü çekmeyebiliyor. Evet ama e, şu anda izlediğiniz video, bu görüntüler S J Cam Wi-Fi dört bin modelinden, S J dört bin Wi-Fi modelinden çekiliyor. E, dolayısıyla hani ben görüntüsünden açıkçası yani video kalitesinden memnunum. Full H D bin seksen piksel çekim yapabiliyor. E, zaten iki K dört K gibi çekim yapmalarına ben ihtiyacım yok. Hani öyle bir görsel atıyorum, dağ tepe manzarası atıyorum, yüksekten bir drone ile çekim yapmadığım için ee, şu anki video kalitesi bana yeterli geliyor açıkçası. Fiyatı da uygun, yani üç yüz elli dört yüz lira gibi bir şeydi herhalde tam hatırlamıyorsam. Yani şu günümüzdeki durumda GoPro'ların işte bin liralar seviyesinde, işte Sony Action Cam'in altı yüz liralar seviyesinde olduğunu düşündüğümüzde S J Cam'in fiyatı gerçekten uygun bence. Ama tabii ki eksiği var. Ne eksiği var? Mesela bu arada S J Cam beş bin modelleri var. Onlar da iki K video çekim yapabiliyor. Yani bin seksen pikselin bir dört iki katı üstünlüğünde, yani netlikte bir video çekim yapabiliyor çözünürlükte. Ee, hani onu da atlamayayım pardon bu arada. Ee, ama bir eksikliği var. Nedir eksikliği? Mikrofon bağlantısı yok. Ee, zannediyorum bazı GoPro'larda var. Sony'nin Action Cam A S modelinde var. Mikrofon girişi. Harici mikrofon bağlantısı yapabiliyorsunuz. Ama gel gelelim o maliyeti uygun diye aldığımız S J Cam'in mikrofon girişi yok. Onu da ee, benim Instagram hesabımda görmüşsünüzdür şeyini, e, fotoğrafını. Kendi S J Cam'ime yapmıştım. Harici mikrofon bağlantısı. Bir Türkçe kaynak bulamamıştım ben yapacağım zaman. Hani içi nedir ne değildir, devreler nedir nerededir hiç e, bilemediğim için içine açmayı da açıkçası yani e, keşfedemediğim için o anda bir Türkçe kaynaklı video bulamamıştım. Ben de yabancı kaynakları araştırdım, buldum, yaptım, baktım, tamamdır hallettik falan dedik ama e, çok soran arkadaşım oldu. İşte Instagram'dan, YouTube'dan çok soran arkadaşlarım oldu. Ben de vatana hizmet e, ve kamu yararına <laughs> bir video daha yapmayı uygun gördüm. S J Cam S J dört bin Wi-Fi modelinde video bağlantısı yapacağız. E, pardon, mikrofon bağlantısı yapacağız harici.
Onun için Karaköy'e geldim. Bir e, dişi mikrofon giriş jack'ı, yani dişi jack girişi alacağım. Anakart üzerine bağlanan, devre üzerine bağlananlardan bir tane alacağım. Onun için geldim. E, şimdi şöyle Karaköy'ün kalabalık kısımlarında bir dolaşalım bakalım. Hop. Dişi mikrofon jack'ı demiştim, evet. Karaköy'deki Selanik pasajına geldim. Buraya bir soracağım. Nedir ne değildir, var mıdır yok mudur? En son vardı ellerinde ama bir daha bakalım var mı yok mu. Evet, aparatı aldım. Yani o bağlantıyı nedir? Detayını ben zaten göstereceğim şimdi. Yani videonun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz. üç buçuk şase parçamız bu. Ee, ben stereo aldım ama monosunu da alabilirsiniz. Monosu biraz daha kalındı. Öyle yapmışlar, aldığım yerde öyleydi. Monosu biraz kalın olduğu için onu almadım. Daha incesi benim için daha makul. Ee, stereo aldım. Stereo nedir? Hani kulaklıkla mikrofonu beraber bağlamak isterseniz falan filan. Telefonlardaki gibi düşünün. Telefonun mikro kulaklık çıkışı gibi düşünün. Hani mikrofon da oradan alınıyor ya gibi. Ama ben e, stereo alıp mono bağlayacağım. Kendi kamerama da öyle yapmıştım. Sıkıntı yok yani. Mono bağlarsın, sadece mikrofon çıkışına bağlanabilir. Problem giderilebilir. Nereden aldım? Dediğim gibi Karaköy'de Selanik pasajının içine girdiğiniz zaman, Kara, Kadıköy dedim pardon. Karaköy'de Selanik pasajına girdiğiniz zaman içeride on numara dükkan, No on, adını hatırlamıyorum şimdi. Orada ya da herhangi bir yerine girdiğiniz zaman üç buçuk şase dişi dediğiniz zaman hemen çat diye çıkartıp gösterirler zaten size. Siz de gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Diğer malzemelerimiz e, ince bakır tel, e, lehim, havya falan filan. Onun dışında başka bir şeye ihtiyacımız tabii ki mikrofon alacaksınız bir de. E, yaka mikrofon olabilir. E, Ben şey kullanıyorum, bilgisayar P C mikrofonları vardı eskiden, böyle internet kafelerde uzan, uzanır konuşurduk falan ya. Bir tane bilgisayarcıdan aldım. İkinci el dedi, var dedi elimde çalışan, beş liraya ondan aldım. Tercih meselesi, yaka mikrofon alıp içine, kaskın içine takabilirsiniz. Benim gibi bilgisayar mikrofon alabilirsiniz. Ekstra masrafım olmasın, cep telefonumun kulaklık mikrofon kısmı var dersiniz, kulaklığını sökersiniz, yani kulaklığını kesersiniz, mikrofon olarak kullanırsınız. Çeşitli çeşitli kullanımları olabilir. Tamamen sizin keyfinize ve cebinize kalmış şeyler bunlar. Nasıl arzu ederseniz tabii. Mikrofon biraz çeşitli oluyor. Ama telefon kulaklığını mikrofon olarak kullandığınız zaman biraz ses, telefon görüşmelerindeki mik-, mik-, kulaklıkla görüşen kişiler gibi olduğunu düşünün. Biraz ses öyle bir boğuk çıkacaktır. Çünkü orada biraz daha teknik bir bilgi devreye giriyor. Niye? Ses kalitesini biraz düşürüyor ki veri hızı yüksek olabilsin. Öyle zamazingolar. Ee, biz işimize bakalım. Biz bağlantımızı yapalım. Tekrar merhaba arkadaşlar. S J Cam S J dört bin Wi-Fi modeli için e, mikrofon bağlantısı yapacağız. Zaten bahsetmiştik. Gerekli parçayı aldım. Şöyle göstereyim size. üç buçuk milimetre şase diye geçiyor. E, dişi jack. Bu stereo ama biz mono bağlayacağız. Sıkıntı yok bunda. E, diğer parçalarımızda, yani gerekli olan malzemelerimiz tabii ki bir adet S J dört bin kamera, e, şase, üç buçuk milimetre şase bağlantı, havya, lehimimiz, lehim pastamız, ondan sonra şöyle ince kablo. Bunlar lazım olacak bize. Çok kısa lazım olacak ama hani, e, bu telefon, e, hatların içindeki kablolardan bakır tel diye geçer bu. Kablo demeyeyim, tel. Bundan lazım. E, ondan sonrasında tabii yan keski, işte kargo burun, maket bıçağı falan filan. E, yavaş yavaş artık başlayalım. E, gerekli işlemleri zaten siz de gördükçe anlayacaksınız. Ben yavaş yavaş S J Cam'i içini açacağım. Siz de dikkatle takip edersiniz. Şuraları boşaltayım önce ben. Kötü ışık için kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Ona yapacak bir şeyim yok. Yapabilecek bir şeyim yok daha doğrusu. Şimdi S J Cam'i açmak için önce içinden bataryayı çıkartmanız gerekiyor. Batarya içindeyken hiçbir işlem yapmayın. Yani ben yaptım, hiçbir şey olmuyor da ne olur ne olmaz yapmayın. Bataryasını çıkartıyorum S J Cam'in içinden. Evet.
Sonra şu dışındaki kaplamayı, e, şu yanlarda tırnakları var. Tırnaklarını şöyle tıklatarak çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde çıkartıyorsunuz. Bunu şöyle koyalım. Ee, önemli olan aslında burada şu arka kapağı çıkartmak. Burada herhangi bir vida yok. Bunu şu yandan şöyle küçük küçük kısımlardan hafif bir aralık açıp şuradan hafif aralıklardan girip L C D ekran önündeki plastik ekranı çıkartacağız oradan. Orada bir zorlanacağınız bir şey yok. Yani adamlar sadece çift taraflı bantla bantlamışlar. Ee, yani bizim bildiğimiz şeffaf bantın çift taraflısıyla bantlamış. Yani çok da vidalık falan bir şey yok. Ben şimdi hemen onun için bir küçük parça alacağım. Şu ince saatçi tornavida setleri var. Ee, onların en incelerinden mesela şu uç gibi ee, alıp şöyle yanlarından hafif kastırarak çıkartacağız. Yani çok büyük bir şey değil. Oraya kaldırdıktan sonra da artık zaten şu cam parça elimizde. Bakın şu iç yüzeyinde bir çift taraflı bant var. O yüzden bunu koyarken şöyle dışta kalacak şekilde koyun. İçi de çizilmesin. Evet. İç ekran, L C D ekranımız. L C D ekranını çıkartırken dikkat edin. Şu yine hafif ince bir tornavida ya da bir maket bıçağınızın ucu falan varsa, ama tabii tornavida olması daha mantıklı olur. Maket bıçağına şöyle. Bunu da şöyle hafif yine dediğim gibi kastırıyoruz. Şu üst tarafı burası oluyor. Üstten alta doğru açın. Çünkü alt tarafta şey var. Bağlantı noktası var. Yani şu üst kısımdan şu şekilde açtığınız zaman bağlantı noktasında, yani o e, soketlerine bir zarar vermeden açmış olacaksınız. Bu şekilde ekranı da açmış oldum. Yani ekranı da yerinden çıkartacağız. Şurada küçük bir tırnak var. Soketin takıldığı. Şu, pardon, gösterebiliyor muyum? Biraz işte S J Cam'de yakın çekimde biraz böyle bulanık olabiliyor ama görünüyor zaten. Kamerayı açtığınız zaman daha iyi anlayacaksınız. Şuradaki tırnağı yukarıya doğru atıyorum ve soketi çıkartmış oluyorum. Ekranı da çıkartmış olduk bu şekilde. Ee, ekranı neden çıkarttık? Çünkü şu ön tarafı söktüğümüz zaman, ön paneli söktüğümüz zaman orası İçte kalacağı için, yani dışarıya doğru çıkmayacağı için sıkıntı yaratacaktı bize. Komple bunu sökmemiz gerekecek çünkü. Ekranı da o şekilde oradan almış olduk. Şu parçayı da ön taraftaki on off düğmesinin olduğu kısmında tırnak zaten. Şöyle tırnaklarından çıkartıyoruz. Evet. Daha sonrasında da yine bu saatçi tornavida setimizin ince uçlarıyla şu vidalarından arındırıyoruz buraları. Şöyle garanti etiketi yapıştırmışlar. Çok şey değil. Dert değil yani bence. Bu parçaları, yani vidaları söktükten sonra da kameranın önündeki, yani şu panelin önündeki, eh, ön paneldeki şu plastik parçasını da çıkartıyoruz. Burayı söktükten sonra tekrar bir vidalama işlemi yapmayacağız. Hafıza kartı kalmış. Hafıza, yani vida sökme işlemini yapmayacağız artık. Hafıza kartını da içinden tabii çıkartalım. Ee, şimdi burayı yap, söktükten sonra şu sol tarafta, yani kameranın şöyle baktığınız zaman okey, yani üst kısmı şurası. Şuradan şöyle tutup hafif kendinize doğru çektiğiniz zaman butonlardan kurtarmamız gerekecek bunu. Sağ soldaki o işte şu tuşlardan kurtardığınız zaman e, diğer taraftaki U S B bağlantılarını ya da H D M I çıkış bağlantılarını da almış olacağız, kurtarmış olacağız. Şöyle sağ tarafına yükle, yani kameranın şu şekilde baktığınız zaman batarya tarafından tutup şöyle çektiğiniz zaman şunları kurtarmış oluyorsunuz. Yani H D M I, U S B çıkışlarının, hafıza kartının olduğu kısmı kurtarmış oluyorsunuz. Çünkü o taraf biraz çıkıntılı. Yine takarken önce bu tarafı takıp yerine oturtuyor olacağız. Dolayısıyla şimdi kasamızı da şöyle kenara koyalım. Kartı elimize almış olduk artık. Ee, şeyin kamerayı tamamen sökmüş olduk. Yani yapmamız gereken işlemler artık burada. Mikrofon, dahili mikrofonu şurası. Şurada görünen o küçücük minnacık şey. Bu çok uğultu alıyor dediğim gibi. Ben kendi kameramda bunu devre dışı çıkarttım. Bu S J K, e, S J Cam dört bin Wi-Fi'nin sahibi de, e, o şekilde istedi. E, bu kam-, bu mikrofonu devre dışı bırakacağız. Sadece jack bağladıktan sonraki, yani jack takılı haliyle ses alıyor olacak. E, mikrofonu çıkarttığı zaman, yani harici mikrofonu çıkarttığı zaman ses almayacak konuma geliyor. E, bence de en sağlıklı çözüm o, çünkü çok uğultu alıyor. Sıkıntı yaratıyor. Yani mesela vloggerlar için, bence motovloggerlar için bu daha iyi bir çözüm. Çünkü bağlamış olduğunuz Harici mikrofonda sesi gayet iyi alıyor. Dışarının sesini de gayet iyi alıyor. Ama bununla beraber yaptığımız zaman, hani ikisini paralel bağladığımız zaman birbirine, bu sefer dışarının uğultusuyla beraber sizin sesinizi alıyor ve sizin sesiniz çok e, baskın kalıyor. Alt tarafta kalıyor ve hiçbir şey anlaşılmıyor açıkçası. Ben birkaç kez öyle deneme yaptım. Çekimlerimi yaptım. O yüzden biliyorum problemini. Şimdi bunu sökeceğim buradan. E, ve buraya mikrofonumuzun jack girişini bağlıyor olacağız. Ee, nasıl göstereyim size bulanık olmadan. Şu çıkışlar, şu iki tanesi, şöyle göstereyim. Şu iki tanesini söküyor olacağız. Şimdi buraları biraz hızlandıracağım maalesef. Evet. Mikrofonu buradan çıkartmış oldum bu şekilde. Şimdi bu artı eksi uçlara, şu görmüş olduğunuz iki tane nokta, oralara ilk başta göstermiş olduğum şu kablolardan parçalar ayarlayacağım. Kırmızı ve siyah ayarlayalım oralara. Yani çok uzun yapmanıza gerek yok zaten, kameranın içine yerleştireceğimiz için şu boylar maksimum yeterli olacaktır zaten. Kaldığımız yerden devam edelim hemen işlemlerimizi. Evet, bağlantılarımız burada tamam. Yani şöyle göstereyim. Tabii o fazlalıkları hemen kısaltacağız zaten. O şekilde bağlamayacağız. Şu fazlalıkları da hemen kırpıyorum oradan. Gördüğünüz gibi mikrofonumuzun yerinde artık artı eksi uçlarımız var. Hiçbir sıkıntımız yok orada. Uçlarımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Dediğim gibi şu şase bağlantı noktalarını bizim pek işimize, hatta hiç işimize yaramayacağı için ben burada bunları kapatıyorum uçlarını şöyle. Bu uçlarımıza bağlayacağız.
Bu şekilde bağlantılarımızı yapmış olduk lehimle. Bağlantılarını da yaptıktan sonra ben bir deneme yaptım. Ee, yani ses kayıtta bir sıkıntı var mı diye. Problem yok. Ses kaydımızda oluyor. Bu şekilde bağlantımızı sağlamış olduk. Şimdi bunu hemen kameranın objektifin yanından şuraya, şu şasiyi şuraya bantlayacağız. Zaten oradaydı. Onun yerini değiştirmiyoruz. Böyle bantlı kalabilir o. Hemen şuraya şöyle yer ayarlıyorum buraya. Yani en boş en boş yer burası kameradaki. Yani bu bağlantı yapabileceğimiz en makul yer burası. Bunu da şöyle mesela şu şekilde yaptığımızı farz edelim. Şuraya. Gayet güzel olacak burası. Sanki biçilmiş kaftan gibi oluyor bunun için. Bunu yaptığımız zaman ne olacak? E, tabii bir delik açmamız gerekecek. Şunun şuraya yerleşmesi durumunda. Pardon. Şuraya, yani bunu tabii yerleştirme işlemini delik açacağız şu yan tarafına. Şuraya. Şuraya bir delik açacağız. O deliği açtıktan sonra da kelepçesiyle, yüzüyle onu vidalayacağız oraya. O yüzden şöyle baktığım zaman şunu şöyle yapalım. Yerleştirelim şunu yerine takalım. Nasıl takıyorduk? Önce yine şu bağlantı noktalarının olduğu taraftan takıyorum şöyle şu şekilde. Heh. Bağlantı noktalarını buraya oturtuyorum. Daha sonrasında da bu tarafa oturtuyorum. Tamamdır. Bu yerine oturdu. Şimdi dediğim gibi bu bağlantı noktasını şuradan getirmiş olsam, şuradan şöyle yapmış olsak hiçbir sıkıntı olmadan bağlantımız sağlanıyor olur. Buna bir hemen işaret koyayım. İşaret koyup ee, noktayı deleceğiz.
Evet. İşaretlediğimiz nokta şurası. Şuradan şuraya bir üç buçuk milimetre jack girişi için bir delik açacağız. Bu deliği isterseniz siz neyle isterseniz açabilirsiniz ama ben ee, matkap ucuyla açacağım. Şimdi tam oldu. Artık yapmamız gereken montajını bitirmek. Şu kelepçemiz, bunu da atıp kaybetmeyelim. Yine dediğim gibi şuradan öncelikli olarak bu tarafı takıyoruz. Yerine bu şekilde oturtuyoruz. U S B ve H D M I girişlerini yuvalarına, zaten kendisi tak diye yerine giriyor. Sonrasında da yeni mikrofon bağlantımızı yerleştiriyoruz. Kelepçemizi de alıp şöyle etrafını sıkıyoruz ki problem yaşamayalım.
Bu şekilde de işlemi sonlandırmış olduk. Buraya artık jackımız da giriyor. Bir problem yok. Yani montajımızı bitireceğiz bu şekilde. Tekrar takarken ee, öncelikle bu parçayı takacağız yerine. Şöyle şuraya tırnaklarından takıyoruz tuşumuzu. Önce buraları vidalıyoruz ki kamerayı e, ekranı bağlarken tekrar bir problemle karşılaşmayalım diye. Sonra ekranı yine aynı şekilde şuradaki tırnağı görüyorsunuz. Şöyle oturtuyorum tırnağın içine. Oturttuktan sonra hiç oynatmadan yerini şu tırnağı arkadan, tırnağı şöyle arkadan hop kapattım. Sonra ekranı yerine oturttum. Ekranı takacağız. Ekranda zaten çift taraflı bant olduğu için hiç problem yok. Söktüğümüz gibi geri takabiliriz. Bunu zaten yani herhangi bir tutan bir şey olmadığı için tekrar yerine şu şekilde oturtuyorum. Evet. Bu şekilde taktık onu da. Daha sonrasında bunu da taktıktan sonra pilimizi de takıp hafıza kartımızı da takıp işlemi sonlandırıyoruz. Jack girişini test etmek istediğimiz zaman da gördüğünüz gibi gayet sağlam ve sağlıklı oldu. Bu şekilde S J Cam'e de mikrofon bağlantısını yapmış olduk. Kullanıcı, yani bu kameranın sahibi de şeydi, yine o da bir e, motor kullanıcısı arkadaşımız, genç bir arkadaş. Kaska kafam girsin kullanıcı adı vardı onun da. <laughs> Megellisi var. O da videolar çekiyormuş da e, artık ben de sesli yapmak istiyorum deyip benimle irtibata geçti. Dedim kamerayı ilet. Hani hem videomuzu çekelim hem e, sana da sesli kayıtlarına kavuşturmuş olalım dedik. O şekilde sağlamış olduk. E, kamera bağlantısını da bu şekilde sağlıyoruz. Umarım faydalı olmuştur.
Sizin için de takipte kalmanızı rica ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. S J Cam mikrofon bağlantısı yaptıktan sonra da bu e, eğer dış muhafazasıyla beraber, hani su geçirmez muhafazasıyla beraber kamerayı kullanıyorsanız normal şartlar altında onu da delmeniz gerekecek. Ee, tabii o bunu delme işi artık hani tamamen sizin bu jack bağlantısını yapıp taktıktan sonra şeye yuvasına yap, taktıktan sonra denk gelen yere artık kendi isteğinize göre bir delik açmanız yeterli olacaktır. Ee, deliği açtıktan sonra benim etrafına bant yapıştırmamdaki amaç da hani ufak yağışlarda e, ya da böyle su sıçramalarında vesaire bir sıkıntı olmaması açısından etrafında böyle hani jack girdiğinde kapatacak şekilde bir, bir bantla kapatma işlemi sağlamış oldum. Siz de yaptığınız zaman bu şekilde yapıp kullanabiliyor olacaksınız. Onu da ek bilgi olarak vermek istedim.